Yunus Emre Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Sayın Abdurrahman Aliy'in konuk olduğu Bu Yolun Ötesi Yunus'un Türkçesi başlıklı konferans ile başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz.
Yunus Emre Haftası bütün dünya için, Türkiye için, Eskişehir için, Anadolu Üniversitesi için çok özel bir hafta. Ve bu özel haftayı biz çok özel bir etkinlikle başlatıyoruz.
Bugün burada Yunus Emre'nin yaktığı gönül kandilinin ışığında Türkçemizin dünya ile kurduğu derin ve anlamlı ilişkiyi konuşmak için bir araya geldik. Bu vesileyle hem Hazreti Yunus Emre'yi anıyor hem de onun dilimize ve kültürümüze kattığı değerleri yeniden hatırlıyoruz.